Hakan Ertan iyi günler diler. Merhabalar güzel memleketin güzel insanları. Kadının yanında olmak yetmez. Ne demek bu? Kadın yaratılan Allah'ın emek ve değer verdiği çok güzel, sıra dışı, bir kaba sığmayan muhteşem bir eseridir. İlk kadınla tanışmamız adına annemiz diyoruz veya anneannemiz. Bir kadına sadece yanında olmak yetmezmiş. Çocukken anlıyoruz, görüyoruz. Bu babamız, dedemiz veya aile büyüklerimiz oluyor. Onlarda görüyoruz canlı sevgilerini, emek ve alın terilerini. Kadın o sevgiye değerdir. Bir kadını sevmek için canlı sevgi göstermeniz gerek. Saygı duymalısınız, önem ve değer vermelisiniz. Sadece yanınızda olmanız bir şey ifade etmez, eksik olur. İçini doldurmak için varını yoğunuzu, her şeyinizi onu mutlu etmek için kullanmaya var mısınız? Hadi buyurun. Kadın erkek gibi düşünmez. Düşünmesi de beklenmez. Beklerseniz yarı yolda kalırsınız. Kadın tamamen değer görmek ister. Önemli ve değerli hissettirmek için varınızı yoğunuzu ne yapsam da mutlu ederim adı altında ona canlı emeğinizle bir şekile bürünüp ortaya sunabilmelisiniz. Burada bizim gibi hayata bakmıyorlar. Para kazanmamız, çalışmamız, yatıp uyuyup kalkıp evden çıkıp bir şeyler kazanıp eve getirmemiz bir kadına yetmez. Kadın ilgi ister. Kadın değer görmek ister. Kadına zaman ayırmalısınız. Kafanızı yormalısınız. Ne yapsam bu kadını mutlu ederim. Tabii bu ailede başlıyor. Baba anneden örnek görmelisiniz. Dedelerden, anneannelerden, babaannelerden büyükler canlı örnek olmalı. Çünkü ağacın yaprağı dibine düşüyor. Kadının yanında olmak yetmezmiş. Çocukken görüyorsunuz. Bugün Arefe örneğin, yarın bayram, 10 gün bayram tatiliniz var.
Ben yok, tatile girdim. Hiçbir şey yapmayacağım. Böyle bir lüksümüz yok. Hayat bir tatil. 4 mevsim, 12 ay, 365 gün, nefes aldığınız her gün kadın sizden çok şey bekler. Peki biz ne yapacağız? Enerjimizi bir pasta gibi dilim dilim dilimleyip önce kendi varlığımızı kendimiz için nefes alacağız. Kendimize önem ve değer vereceğiz. Akabinde işte çalışıp emeğimizi, altın bileziğimizi, mesleğimizi paraya dönüştürüp eve geldiğimiz an kapının zilini çalmadan biz ve aile olmak için bütün her şeyi kapının önünde dışarıda bırakmalısınız. Önce bir gülümseyeceksiniz. Kendinize çeki düzen vereceksiniz. Yakanızı toplayacaksınız. Çünkü aynı şekilde eşiniz de çalışıyor. Hayatta yalnız değiliz. Karı koca artık eskiden beri gelen kadın evde otursun mantığı kalmadı arkadaşlar. Kadın üretiyor. Kadınlar bizden daha iyi çalışıyorlar. Hayatımıza anlam ve değer katıyorlar. Hayatımızın vazgeçilmezi onlar. İyi ki varsınız. Sizinle hayat daha güzel, daha renkli. Bir kez daha renkli büyük resme bakalım. Kadının yanında olmak yetmez. Miş değil, yetmez. Peki biz ne yapacağız? Varımızı, yoğumuzu, kafamızı, düşüncemizi, duygumuzu, düşüncemizi ne yapsam, ne ilave etsem de mutlu ederimi hepimiz kendimize göre, yanımızdaki o güzel, nacizane insana göre bir şekil vereceğiz. Bu eşiniz olur, bu kardeşiniz olur, bu ablanız olur, evdeki kadın olur. Fark etmez. O kadın da aynı şekilde varını yoğunu çünkü bizleri, bizi mutlu etmek için kullanıyor. Şunu da bilin, yanınızdaki kadın, eşiniz olduğu andan itibaren onun sorumluluğunu taşımalısınız. Bu filmlerdeki, kitaplardaki görüldüğü gibi, gösterildiği gibi yansımayan gerçek hayatta çok farklı şeyler vardır. Hayat dört mevsimdir. Her gün insan hayata aynı güzellikte bakamayabiliyor. Bakmak için pekala biz ne yapıyoruz?
O zaman pozitif güzel tarafından elimizde ne var? Biz ailemiz var, eşimiz var, can yoldaşımız, o güzel insan var. Bu arada düşünmeden hayatınızda canım dediğiniz kaç kişi var? Değer verdiğiniz her insan sizin bir canınızdan bir parça olarak bakmalısınız. O zaman siz farklı bir insan olursunuz. Lütfen bu hayatta bazı şeylerin bahanesi olmamalı. Sevgi canlı emek ister çünkü. Bugün güzel bir gün. Yaşamak için ve mutlu olmak için. Peki ne bekliyoruz? Yanınızdakine sevginizi güzel bir şekilde ifade etmek için çok güzel bir gün. Sevginin bir kaba, bir bedene sığmadığı, devasal, muhteşem sevgi üstüne inşa edilmiş çok güzel bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.